Oyun canavarından herkese merhabalar.
Lan sen?
Ben Emre. Bugün sizlerle yanımda Ekim var. Bugün sizlerle Kitli Hunger Games oynuyoruz son oyuncudan. Ben dol daldık arkadaşlar.
Oo.
Ekim'le. <laughs>
Tamam aldım ben. Emre neredesin?
Koşuyorum ben. İki tane ev var yani. Ladin ağaçlarından yapılmış.
Hangisi lan?
İki tane ev var. Burada chest yoktu diye hatırlıyorum ama vardı.
Oğlum sen bir köşk var ya. Kanka köşk var ya, oraya gel. Lan ayakkabıyı attım. Köşkün oraya gel.
Dakika chest, chestlere saldırıyoruz.
Ya da kanka sonra buluruz ya birbirimizi.
Ben hiçbir şey almadım.
Çıkan şey iki tane deri.
<clears throat> Adamların hepsi hack'ti. <laughs>
Aynen. Al işte.
Pardon arkadaşlar, mikrofon gitti.
Sömürmüş ama.
Allah.
Al işte çıkan şeye bak ya.
Iron çıktı.
Allah şükür çok.
Set yok bende ya.
Ben de ayakkabı var da seni bulamadım.
Chest'te hiçbir şey yok. Hani şey ağaçlar var ya.
Senin adın neydi kanka?
Ee, <laughs> ismini unuttum.
Kendi adını mı unuttun?
Evet.
Funos muydu lan senin adın?
Bilmiyorum ki. Dur. Bakayım mı oyundan şey yapıp.
Skinini hatırlıyor musun?
Ya oyunu alta alıp.
Lan F beş yapsana oğlum.
Dur
Ortaya gelebilir misin?
Değil mi? İki tane iron var. Bir tane de çubuk.
Oğlum.
Şey yapayım ya.
Ortaya gel ortaya.
Bu arada arkadaşlar.
Tövbe ya. Lan! Entity'ye benzer bir adam var. Neyse. Ortaya gel.
Kanka adam kestim, adamdan diamond çıktı. Kanka senden acayip sesler geliyor.
Biliyorum kanka, öyle bir şimşek çakıyor ki.
Iron kılıç yapacağım ya, adamlar beni basıyor, şuraya gireyim. Bir de bunlar hacktir, şimdi beni görürler. Neyse. Surprise.
Demir setli bir adam.
Kanka diamond'ım var. Ve s- ama sırtım şey zırhım kötü ama iron kılıcım.
Güzel. Neredesin ya?
Göğüslüğüm yok. Ben ortaya gidiyorum.
Bekle, demir setin olacak. Aa gördüm. Benim o kanka, bırak.
Gördüm.
Ya.
He. Kanka birisi adam sıkıyor.
Dırırı.
Bir şey sıkıyor sanki.
Al Emre, Emre gel Emre.
Görmüyorum. Bir şey at. Zırhına bak çocuğun. Bir de çöp atıyor ya.
Çöp değil lan onlar. Adam var gel. Şurada adam var.
Entity'nin mavi hali. Neredesin?
Buradayım gel. Ayranın var mı sende?
Kestim. Aa, iki tane diamond var.
Adam kestim ben de. Uy kanka.
Crafting table yapmıştım ama iki tane iron kılıç var. İstiyor musun?
Olur. Neredesin? E senin adın bilmem ne. Ha, dur dur seni gördüm. Oğlum bu kanka bu musun lan sen?
Evet. Bak kanka.
Bir dakika.
Şunları alma, çöp atıyor.
Ha. Lan ayran kılıcı. Ha tamam, direkt ayran kılıcı geldi. Emre dur. Sana bir şey atacağım, al. Al.
Diamond kılıcı attım. Kanka ver şunu.
Al.
E kanka.
<laughs> Tamam.
Hı.
Şuraya çöpleri bir at ya.
Üç tane çubuk var.
Emre.
Hı.
Ya eşya at da yakayım.
Kanka gizli sırrımızı açıklayalım mı?
Ne?
Minecraft ile ilgili çok önemli bir şey.
Ne lan?
Minecraft. Minecraft. Minecraft bir oyun. Tıt. Heh. Hadi gel.
Gel.
Takip edelim.
Bir dakika, ben bir F on bir yapayım. Öbür el e, arkadaşlar LOL çekeceğiz diyeceğim de Emre'nin şu an video yüklendiği için
Video yüklüyoruz, video yüklüyoruz. Ping oluyor. Benim de dört yüz pinge çıkıyor.
aynen o yüzden e,
Yarın. Aynen.
Aynen aynen. Yarın yüzde yüz çekeceğiz. Emre yemek lazım mı? Ha?
Yemek yok bende, hayvan gibi var.
Aynen ben de. Gel Emre.
Şurası yüklenmedi. Neyse.
Sende lag mı var?
Yok. Çank var bende.
Ne?
Çank çank var ya hani e, olur ya.
Biliyorum.
Pink gibi bir şey işte.
Görüşürüz sanmıştım. Uy. Güzel şeyler buldum mu? Yemek bulmuş. Gel. Adam keselim ya. Chest A.
Yok ki adam.
Emre gel gel. Al şu çakmak taşını al. Lan ok attı biri.
Onu ben attım. Yanlışlıkla.
Gel. Lan.
Lag girdi.
Uy demir. T N T var da.
Adamdan hayvan gibi zırh çıkmıştı bir tane adam öldürdüğümde. Adam da e, adam zırhları giymemişti.
Demir.
Full boştu.
Aynen be, e, adam demirse tamam mı şimdi? Adam seti giymemiş, elinde dolaştırıyor. Ben sadece göğüslük, elinde sadece göğüslük vardı. Ben de sadece göğüslüğü var dedim. Adamdan demir set çıktı.
C T R'li basılı tut. Şurada chest. Bir diamond diamond.
Aa şurada chest var. Oo, göğüslük lazım mı diamond? Ay altın.
Yok bende zincir var.
Demir lazım mı demir?
Demir mi? Yok. Bende elmas. Aa.
Mal mısın kanka? Ben de elmas var diyor.
Nasıl?
Elmas var dedim göğüslük.
Elmas göğüslük mü?
Evet dedin ya elmas göğüslüğüm var diye.
Hayır.
Lan
<laughs> Öyle bir şey mi dedi?
elmas, e, ben dedim ki göğüslük lazım mı ayrın dedim. Yok ben de elmas dedim, sonra evet lazım dedim. Tamam bizde ya.
Ender Pearl attı.
Ananı.
Aa öldü.
Ya.
Ender Pearl'den öldü. Hani iki buçuk canı gidiyor ya.
Okları lazım olanları al sadece. Ya aman dur ya.
Ender Pearl var. Lazım.
Oha oha.
Set full set ya.
Harbi abi. Çakmak taşı istiyor musun?
Yok var bende.
Bana bak kaç olta var. Şu kalsın. Kalsın. Şu kalsın. Heh, tamam gel. Dur şunu da atayım.
Gel. Şuralarda ateşe verek de.
Yansın.
Aynen.
Çok seviyorum.
Bir de Junior. Lan!
He. Allah ben de yandım.
Tövbe. Aha adam var.
Öyle bir yeri yaktım ki.
İşte zeka. Lan!
Botlara karşı.
Korktum. Oğlum kaç can gitti ya. Adam şort geçiriyor. Ah!
Ben
Pardon kanka. Ya.
Iron istiyor musun?
Yok aynen aynen at at. Arkadaşlar böyle çok e, Hunger Games videosu bak.
Sen de onu yap ya.
Çok Hunger Games videosu gelecek. Ama e, tabii like like abone falan olursunuz daha çok gelir. Yani gelecek, garanti gelecek ama Aynen.
Aynen.
Siz abone olursanız, like atarsanız daha fazla video gelecek. Yani daha sık gelecek.
Evet. Ya video çekmesi kolay da şey zor. E, video yüklemesi zor aynen.
Yüklemesi zor.
Yani YouTube'a yüklemek yani en zor, nasıl diyeyim?
Aa, yani, aynen.
Bayağı zor. İşte dört, dört saatlik bir videoyu bir haftada yükleniyor yani. E, normal bir internet olan kişinin.
Aynen. Özellikle Emre'nin bilgisayarı biraz kötü olduğu için.
Hı.
Yani kötü değil de biraz fazla ping giriyor.
Yani internetten.
Yani o yüzden daha çok şey. O yüzden bir de Emre'nin bilgisayarı yavaş olduğu için daha zor yüklüyor.
Şimdi bir Minecraft'a bakıp geleceğim. O, vi-, o ara videoyu durduracağım. Ya da boşver. Şimdi
Kanka bir dakika. Ben şöyle bakayım, bir de istek yollamış bir dakika. Al işte. Ha tamam. Oo. Ha.
evet arkadaşlar geri geldim. Teknik bir hata oldu. Sayılır.
Aynen.
Önemli değil bak.
Şuraları yakalım ya.
Hı.
Lan kim sıkıyor?
Adam.
Sen sıkıyorsun sandım lan.
Hı.
Beyler ben biraz okta proyum.
Oha adam suda yüzüyor.
Aynen lan.
Hack'in ahlakı ve öl.
Ben öldürdüm lan. Bakayım ne olmuş. Diamond varsa çökerim ya.
İyi bir şey yok ya.
Oo, oo elma, iki tane elmas kılıç.
Harbi mi?
Kur'an çarpsın.
Al onları.
Ay salak ya. Çokları var ya. Ama ne?
Vallahi iki tane diamond kılıç. Lan adam, adam havuzda bildiğin depar atıyordu lan.
Tamam. Aynen. Nasıl yapıyorlar ya onu?
Herhalde Huzumi'deki dolphin var ya.
Hı?
Boş ver. Bir tane daha elmas kılıcım var.
Hı.
Lan on dört tane çubuk var.
Hayır.
<laughs>
Hı. Al işte full çöp. Kanka gel. Yemek yeme sakın acıkınca. Sana sürpriz yapacağım.
Ama ne oldu?
Bodozan. Oha adamın sırtı işe bak. Ha kanguru herhalde.
Aynen kanka.
Oha ta nereden vurdu?
Ben, ben vurdum lan. Pardon. Sen oyala.
Adamın, is adamın ismi İrem ya. Ha, bro.
Merve sandım.
<laughs> Oğlum ya.
<laughs>
Yapma şunu.
Mal mı lan bu? Oha. Diamond kılıçla vurdum, bir can gitti adamın.
Tamam ya.
Oha.
He. Gelelim gel. Dur acık dur. Bak gel. Şeref pastası. Yam yam yam.
Hani lan? Yam yam diyor hala.
<laughs> Kanka.
Hadi başla. Bir.
Sende ek var.
Yok. Kur'an çarpsın kirara dışında hiçbir şey yok. Hadi bir.
Şeyde kapa. E, no slowdown'u.
Abi o kalsın ya.
O zaman ben de açayım o zaman ona bakılırsa.
Tamam kapadım. Ama sprint açık kalsın.
Tamam.
Tam bir, iki, üç.
Dıt.
Lan kim öldü lan?
Ben hol.
Yemek de yiyeyim. O.
Dıt. Helal kanka.
Ve babanız yendi.
Hı.
Evet arkadaşlar, bir bölüm, bir bölüm
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
daha sonuna geldik.
Ee, Ekin'in dediği gibi abone olduğunuz ve like attığınız sürece videolarımız gelecektir. Aa, bloklar kırılıyor mu?
Aynen. Aynen aynen.
He. Gel yerin altına gir. Ya da dışarı çıkak.
<laughs> Aynen aynen gel lan. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.